Evet, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar rengarenk toplar. Eymen zıp zıp yanında ve kalesi var. Bakın Eymen kalene. Harika bir kalesi var. Şimdi çok güzel oyun oynayacağız.
Ama bunun da hava.
Evet anneciğim, şimdi çok güzel bir oyun mu oynayacağız? Hadi bakalım, arkadaşların da seni özlemişler. Başlayalım mı oyunumuza? Hadi. Aa, Eymen ne yaptın Eymen? İnanmıyorum Eymen. Eymen bütün topları döktü arkadaşlar. Şimdi nasıl bir oyun oynayacağız? Oyunumuza hazır mısın Eymen'cim? Hazır mısın? Evet arkadaşlar, siz de videolarımıza like atmayı, kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Eymen'cim şimdi zıp zıp mı sence kaleye geçsin yoksa ördeğimiz mi kaleye geçsin? Düşün bakalım, ya da şu büyük ördek mi? Bak bir tane de orada ördek var. Hangisi kaleci olsun? Toplara bak ya, her yerde top var. Hangisi olsun? Kimden başlayalım?
Bu.
Tamam. Hadi ördek sen kalecisin.
Bu, bu bitsin. Ondan sonra bir şey alalım.
Tamam. Sonra zıp zıp da olur.
Bu, bu, bu. O zaman bu, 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 bu.
Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Koy şimdi ördeğimizi kaleye. Ördek sen kalecisin, tamam mı? Tamam. Topları tutacaksın. Bak sakın topları kaçırma. Sana güveniyorum ördekçiğim, tamam mı? Hadi bakalım Eymen.
Tamam mı?
Şimdi toplar çok yerlerde var. Önce biraz onları kenara alalım. Sonra üç, iki, bir diye başlayalım, tamam mı? Hadi. Evet, şimdi başlıyoruz. Kaleye geçti ördek. Eymen'cim toplarımız da hazır. Hem de çok toplarımız hazır. Şimdi Eymen açıyorum, açıyorum. Bir dakika içinde bakalım kaç tane gol atacaksın sen. Heyecanlı mısın?
Evet.
Başlayalım mı? Bakalım bir dakika var. Hadi hızlanmalısın hadi. Ördek kalede seni bekliyor. Hadi bakalım Eymen başla. Hop, atamadın Eymen. Anneciğim bak topların çok var. Hemen başla hadi. Bir dakikan var. Bakalım kaç tane gol atacaksın ördeğe. Hadi bakalım atabildin mi? Atabildin mi? Bir. Hadi gol. Aferin, iki oldu. Eymen hızlanmalısın biraz Eymen. Hızlanmalısın Eymen. Hayır, elinle olmaz Eymen. Ayağınla atacaksın. Ayağınla atacaksın. Hadi bekliyoruz seni. Hadi bakalım. Aferin, üç oldu Eymen. Bakalım. Tamam, daha var anneciğim. Daha on iki saniye var. Daha var. Hadi annem, on üç saniye olmuş. Devam et annem.
Daha var mı?
Devam et, devam et. Daha vak- vaktim var. Devam et. Kaç tane attın? Dört tane mi attın? Beş oldu galiba. Altı oldu. Hadi bakalım biraz hızlan hızlan. Hızlanmalısın Eymen'cim, hızlanmalısın.
Tamam.
Devam et, hızlanmalısın. Hadi bakalım devam et, devam et. Aferin sana Eymen. Aferin Eymen. Neredesin? Ne durumdasın? Çok toplar var. Bak topları topla hadi. Kaç tane olmuş? Bayağı da gol atmışsın. Ördek sen yakalayamıyorsun ama hiçbirini. Ördek tutsana biraz ya. Ördek hiç tutmuyor. Baksana topları.
Aferin Eymen sana. Devam et. Aferin. Elinle olmaz ve dakikan doldu. Bir dakika oldu. Şimdi bakalım kaç tane gol atmışsın ördeğe. Hadi geçin. Kalenin içinden bakalım kaç tane var. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi sayıyoruz. Kalemizi böyle aldık. Eymen gel bakalım. Bir, iki, üç.
Bir. Bu da bir.
Say bakalım toplarını kaç tane atmışsın? Dört, beş. Sen say. Altı, yedi. Evet.
İki.
Arabayı da atmış. Tamam. Sekiz. Arabayla beraber sekiz. Dokuz. On. On. Ördeği kenara al. On. On bir. On iki. On iki. On üç. Mavi top. On dört mavi top. On dört. Başka ne var? On beş. On altı. Evet, on yedi. Devam et bakalım anneciğim. on sekiz yeşil, on dokuz sarı, yirmi yeşil ve yirmi bir sarı. Eymen'cim aferin sana. Tam tamına bir dakika içerisinde yirmi iki tane gol atmışsın ördeğe ya. Harikasın. Ördek çok üzülme, tamam mı? Eymen çok güzel gol attı sana ama yapacak bir şey yok. Aferin Eymen sana. Tebrik ediyorum seni. Öpüyorum çok çok. Evet arkadaşlar, biz oynamaya devam ediyoruz. Görüşürüz. Siz de hoşça kalın. Bay bay. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Biz oynamaya devam edelim.